Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün haftanın ilk iş günü, mutlu ve karlı bir hafta dilerim hepinize. Bugün yine dolar T L'den, gram altından, ons altından ve borsadan söz edeceğiz. Bu haftanın en önemli verisi, beklentisi bir Kasım'da Fed'in yapacağı faiz açıklaması olacak. Çarşamba günü saat yirmi birde faiz kararını açıklayacak Fed. Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Fakat daha öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Sizin destekleriniz çok önemli. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için de ayrıca teşekkür ederim. Biliyorsunuz Orta Doğu'da Filistin-İsrail çatışmasının başlaması itibariyle Fed tarafından yumuşak mesajlar gelmeye başladı. Böyle güvercin konuşmalar, işte Fed yetkilileri faiz artışlarının sonuna gelinmiş olabilir türünde, buna e, Powell da dahil çok şahin mesajlar olmadı. Piyasayı daha fazla germek istememe, istemedikleri anlaşılıyordu. Peki bir Kasım'da Fed nasıl bir karar verecek? Zaten bir faiz artışı beklenmiyor piyasa tarafında ve piyasada bunu zaten fiyatladı. Ve bu fiyatlamayla birlikte ons altında bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yirmi, otuz, ellili seviyelerde gidip gelen savaştan önce bir fiyatlama görüyorduk ons altında. Fakat savaşla birlikte ons altın savaşı fiyatladı. Savaşı fiyatlamasıyla birlikte de biliyorsunuz geçtiğimiz cuma günü saat yedi itibarıyla iki bin doların üzerine çıkan bir ons altın gördük. Şu anda da iki bin doların hemen altında seyrediyor. bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi dolar gibi iki bin doların hemen altında seyreden bir ons altın var. Fakat Fed'in fiyatlanmış olmasına rağmen faiz artışı yapmayacağı bir Kasım'da eli de Fed'in o kadar güçlü ki faiz artırımı yapabilmek adına bundan sonraki toplantılarda Aralık ayında, belki de iki bin yirmi dörtte Ocak ayında bir faiz artışı yapabilme ihtimali de var. Neden diyeceksiniz? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde veriler çok iyi geliyor. Yani ekonominin çok güçlü olduğunu gösteren veriler var. Bakın üçüncü çeyrek büyümesi yüzde beş gibi geldi. Bu da çok canlı bir ekonomi olduğunu gösteriyor. Perakende satışlar iyi geldi. Yeni konut başlangıçları artarak devam ediyor. Bunlar hep ekonominin iyi olduğu ve enflasyonist baskı oluşturuyor. Ve enflasyonun yapışkan hale geldiğinin bir göstergesi olarak söyleyebiliriz. Ve sonuç olarak dediğim gibi bu ay pas geçecek olsa da Aralık ayında ve iki bin yirmi dördün başında Ocak ayında bir faiz artırımı olabilme ihtimali var. Diyelim ki olmadı, fakat e, faizlerin uzunca bir süre yüksek olarak kalma ihtimali çok yüksek. Peki asıl konumuza gelelim. Fed'in faiz artışını yapmayacağını düşündüğümüzü söyledik. Fakat ons altında e, bir düşüş bekliyor muyuz? Beklemiyoruz. Neden? Jeopolitik risklerden dolayı. E zaten savaş olmasaydı da bizim bir beklentimiz vardı. Yani E, ons altının bin sekiz yüz elli bin dokuz yüzlerde, hatta bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz kırk e, seviyeleri vardı. Buraları takip ediyorduk. Buralara geleceğini zaten düşünüyorduk. E, ons sadece jeopolitik riskleri e, fiyatlamıyor. Aynı zamanda bir enflasyon var. Yapışkan hale gelmiş olduğunu düşündüğümüz bir enflasyon var. Az önce Amerika'daki verilerin iyi geldiğini söyledik. Bunlar hep enflasyonun e, kalıcı olacağını, belki de Fed'in beklediği yüzde ikilik enflasyonun e, çok uzunca bir süre gelmeyeceğini düşündüren durumlar. Bu da ons altını bir şekilde yukarı yönlü, çok fark etmese de piyasalar bunu, e, insanlar enflasyona karşı kendilerini korumak için altını kullanıyorlar ve güvenli liman olarak görüyorlar. Çok fazla e, hareketlerin olmadığı bir yer altın. Yani e, borsalar riskli varlıklar diyoruz. Burada biliyorsunuz herhangi bir durumda hemen tepki veren borsaları görüyoruz. Fakat altın tarafında böyle değil. Hatta riskli durumda, jeopolitik risklerde güvenli liman olarak altında bir yükselme her an görebiliyoruz. Bu yüzden de altını sadece jeopolitik riskleri fiyatlayan bir yatırım aracı gibi görmemek lazım. Kısa ve orta vadede ons altında bir düşüş beklemiyoruz. Dolar T L'de yükselişin de ufak ufak yukarı yönlü olduğunu bildiğimiz için gram altında asıl bizim Türkiye'deki yatırımcımızı ilgilendiren kısım gram altında da yükselişlerin artarak devam etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan. Şu anda gram altın bin sekiz yüz on üç dolarda. Hem dolar T L'deki artış beklentimiz hem de aynı zamanda jeopolitik riskler ve dünyadaki enflasyon kaygısıyla ons altına yönelişle birlikte ons altının da iki bin, iki bin yüz hatta iki bin iki yüz dolarlara çıkma ihtimalinin çok uzak olmadığını da düşündüğümüz için gram altında özellikle e, yıl sonunda iki bin, iki bin yüz T L beklentimiz hala devam ediyor ve buraları da göreceğiz yatırım tavsiyesi olmadan. Ve iki bin yirmi dörtlerde ise özellikle iki bin yirmi dördün ortasında iki bin beş yüz, iki bin altı yüz belki de çok düşük kalacağı bir yöne doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Peki savaş hemen bitecek mi? Arkadaşlar yarın atıyorum savaş e, bitmesi için e, taraflar bir araya geldi. Araya işte başka devletler girdi. Savaş da başka yerlere yayılmadı. Bakın iyimser bir ihtimalden bahsediyorum. Öyle savaş bugünden yarına bitmez. Yani bunun bir zaman alacak, bunun bir süreci olacak. İşte atıyorum İsrail tarafı bunları istiyorum diyecek. E, Filistin tarafı onları kabul etmeyecek. Hadi bir daha görüşmeler olacak. Bunlar hemen bir anda oturulup da e, yirmi dört saatte çözülecek meseleler değil. Bu zaman alacak arkadaşlar. Yani kısa vadede ben size söyleyeyim, e, bir yıl gibi bir sürece yayıldığını düşünün. Yani her şey normale dönse bile. Bakın siz bakmayın Biden'ın yaptığı açıklamalara. İşte İsrail'e ben e, sivil kayıplara dikkat etmesini istiyorum. E, E, uluslararası savaş kurallarına göre hareket edin. Bugün mü aklına geldi Biden'ın bunları söylemek? Gazze yerle bir edilmiş, taş üstünde taş kalmamış, orada onlarca bebek çocuk ölmüş, Gazze diye neredeyse bir yer kalmamış. Bugün Biden itidal tavsiye ediyor. Bunlara inanıyor musunuz? Bunlar timsah gözyaşları. Ben şahsen inanmıyorum kendi adıma. Durum böyle olduğu sürece ons altında yükseliş adım adım sürecektir arkadaşlar. Söyledik zaten iki bin, iki bin yüz dolar, iki bin yüz elli dolar, iki bin iki yüz dolar gibi seviyeler hiç de uzak değil. Bu yüzden altın yatırımcısı her zaman söylediğim gibi arkasına yaslanıp kahvesini içebilir. E, risklerden uzak, karlılıkların olduğu geleceği günler çok yakın. Borsa tarafına gelecek olursak borsada şu anda yedi bin yedi yüz yirmi yedi puanda bir borsa görüyoruz. Borsada öyle çok fazla korktuğumuz bir şey olmadı. Burada işte taraflar hafta sonu çok fazla böyle çarpıcı açıklamalar gelmedi. Çok ekstrem bir durum olmadı savaş adına. Yani olan normali neyse onu korudu. Bir haftadır ne olduysa aynısı devam etti. Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın biliyorsunuz çok sert konuşması olmuştu. Onu da araya hafta sonu girmesi sebebiyle çok sert fiyatlamadı borsa. Ama çok da borsada tat tuz var diyemeyiz arkadaşlar. Borsada özellikle teknik analizin bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Burada haber akışları çok önemli. Nedir bu haber akışları? Birincisi bizim tarafımızdan savaş cephesine verilecek mesajlar. Bunların sertliği, söylemlerin sertliği. Karşı taraftan bu mesajlara gelebilecek cevaplar. Birinci olarak bunu takip edeceğiz borsada. İkinci olarak yine yatırımla ilgili tarafı, asıl ekonomik tarafını takip edeceğiz. Bir yabancı yatırımcı gelme ihtimali var mı? Bir haber gelecek mi? Olumlu bir haber gelecek mi? Birinci söylediğimiz mesajlar borsayı düşüş yönünde etkiler. İkinci gelebilecek haber akışı, yani sıcak bir para, bir yatırım haberi, bunlar da borsayı yukarı yönlü hareket ettirir. Bu ikisi çok önemli. Bunları takip edeceğiz. Ve borsada yatırımlarımızı mümkün olduğunca eğer yeni yatırım yapıyorsak veya mevcut yatırımımıza elimizde T L'miz, dövizimiz varsa bunlarla fiyatlanmamış, fiyatı ucuz kalmış, çok değerli büyük şirket hisselerinden ekleme yapabiliriz. Bunu da bir fırsata çevirebiliriz. Yani borsa düştü, öldüm, bittim derken yani çıkış fırsatı bulamamış, elinde de T L'si olan arkadaşlarımız, yatırımcı arkadaşlarımız varsa bunu bir fırsata çevirerek söylemiş olduğum bu oldukça fazla değer kaybetmiş bu jeopolitik risklerden dolayı hisselerden toplayabilirler. Ellerinde bu hisselerden varsa ortalamalarını düşürebilirler. Borsa sürekli düşmeyecek. Hiçbir şey sonsuza kadar düşmez. Hiçbir şey de sonsuza kadar yükselmez. Buraları alım fırsatı olarak değerlendirmek de bir e, yatırım stratejisi olabilir. Ve yatırımlarımızı tek bir enstrümanda toplamıyoruz. Her zaman söylüyorum. Bunu her zaman söyleyeceğim ki arkadaşlar artık beynimizin içinde bir yer etsin. E, Değerli metaller, altın, gümüş, bir miktar borsa, döviz ve T L. Sepetimiz böyle olsun. Böyle bir sepet. Bunun oranlarını siz artık riskinize göre, risk alma e, kabiliyetinize göre değerlendirebilirsiniz. Bana sorarsanız ben dörtte bir oranında, kendim için söylüyorum. Dörtte bir oranında e, borsa, dörtte ikisini kıymetli madenler, yine diğer son dörtte bir kısmını da döviz ve Türk lirası olarak değerlendiriyorum arkadaşlar. Siz de kendi riskinize göre, kimisi der ki ben yüzde ellisini borsada hazır düşmüş, ben yüzde ellisini hisse senedi, işte yüzde yirmi beşini değerli metaller, yüzde yirmi beşini de döviz T L olarak tutacağım diyebilir. Bu da bir seçenektir. Buna da böyle yaklaşabilirsiniz. Öyle çok fazla borsada da karalar bağlayacak bir durum yok. Tabii e, çok değer kaybetmiş, elinde hisse bulunan arkadaşlarımız olabilir. Bunlar üzgün olabilirler ama borsa hep burada kalmayacak. E, orta ve uzun vadede zaten yükselecek. Enflasyonun olduğu bir durumda, bu kadar fazla para arzının olduğu bir durumda, dolar T L'nin bu kadar yükseldiği bir durumda borsanın uzun süre buralarda kalacağını e, düşünmeyeceksiniz herhalde. Jeopolitik riskler biraz azaldığında borsadaki yukarı yönlü hareketleri hep beraber göreceğiz. Bugünleri de hatırlarsınız. Bu yüzden bunu bir fırsata çevirmeyi e, bilmek lazım. Hiçbir zaman bir daha borsayı bu kadar düşük olarak bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir fırsattır. Eğer varsa T L birikiminiz elinizde ya da yeni elinize T L geçecektir bir yerden, bunu değerlendirebilirsiniz. O yüzden çok fazla da moralleri bozmamak lazım. Evet arkadaşlar, değerli metaller, altın ve borsa için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer videomu faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.